Yanına. Ben arkamda de. Yok, korkulacak bir şey yok.
Patlama olmayacak.
Ben koruyacağım seni, tamam mı? Gel. Gel.
Sirkeyi mi döktün?
Evet, sirkeyi döküyoruz şimdi.
Ecren bak ben izliyorum.
Korkulacak bir şey yok ki.
Ses yok ki, hiç ses yok.
Bak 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 ne kadar.
Şimdi deterjanımızı döküyoruz.
Ay, renge bak Ecren, çok güzel.
Sadece benim olmam lazım. Çok kötü. Sadece.
O ne korkuyor ya?
Patlama olmayacak. Sadece göreceğiz ama.
Patlamaz değil mi?
Yok.
Ama yani.
Niye patladı?
Vallahi korkulacak bir şey yok ki.
Hiç ses yok.
Deterjanla sirkeyi karıştırıyoruz çocuklar şimdi.
Aferin sana.
Hazır mıyız?
Hiçbir şey yok. Ses yok. Hiç ses yok.
O
Hadi canım. <laughs>
zaman karbonatımızı döküyoruz.
Şimdi bakın dikkatlice.
İyi.
Hiçbir şey olmadı ki.
Ay çocuklar.
Sen İlk defa mı yaptın?
<laughs>
Dene yapmış mıydın bunu?
Yaptım tabii.
Gördün mü Ecren?
Ecem bak, korkacak bir şey yok. Bak.
Evet.
<laughs>
Bak hele.
Çok kırmızı olmadı neden?
Pembe bir yanardağ oldu bu.
Pembe oldu. Kırmızıydı ama niye pembe oldu?
Pasta gibi oldu ha.
Aynen şu an bir parmak hatası var.
Hala geliyor ya.
Bakın hala evet durmadı. Yanardağ lavları aşağıya doğru iniyor hala.
Bundan dedim hocam bir daha kullanma şansımız olmayabilir diye.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çocuklar güzel miydi?
Evet. Evet.
Hoşunuza gitti mi?
Hala geliyor bakın.
Evet hala bitmedi.
Ne karbonatmış be. <laughs>
<laughs> İyi karbonat.
Ay nasıl köpürdü ama. Nasıl köpürdü?
Taşabilir herhalde taş.
Tam var ya, onu alacaksın şimdi var ya, bulaşıkları bir yıkayacaksın, ona çok güzel gider.
Anne.
Değil mi? Yeter yani.
Bayan mantığı. Ne yapacaksın?
Aynen.
Evet.
Deterjan var.
Ama cidden yerleri falan da güzel ama sirke kokar ya.
Melis al götür bunu. <laughs>
Hala akıyor baksana Tuna.
<laughs> Koyayım şurada şey.
Kap taşabilir.
Bilmiyorum.
İyi iyi temizleme.
Yok yok bir şey olmaz.
Bayağı şey yaptı ama ya.
Yanları o yüzden kapattım.
Çok iyi düşünmüşsün yalnız.
Dur yavaş.
Evet hocam.